Aynen. Hem onu da yapıyorum sadece. Buraya da ben birkaç ağaç dikeceğim.
Evet, çınar yapalım.
Evet, evet, evet dikeceğim. Aynen. Aynen.
Zeytinli Mahallesi'nde Kemal Bağcı Parkı'ndayız. Bu bölgede vatandaşlarımızdan gelen yoğun bir talep vardı. Bu bölgede de en azından çok büyük olmasa da bir yürüyüş parkuru yapılması noktasında. Tabii biz de hemşehrilerimize mevsim inşallah toparlansın bu işe gireriz demiştik. Ekip arkadaşlarımız şu anda başladılar buradaki kodlamalarla birlikte. Hem yan taraflarında yan parklanmayı sağlayacak şekilde, diğer tarafta gölgelikli alanda çocuklara yeni oyun grubu tesis edecek şekilde ağırlıklı olarak da burada yayılıcı bitkilerle ve gölgeli ağaçlarla yeşilliği sağlayacak şekilde rahat bir park oluşturmak amacımız. Her zaman söylediğimiz gibi şehrin her noktasında eşit hizmet götürmek adına biz gayret gösteriyoruz. İnşallah buradaki yapılan yeni düzenleme ile birlikte çok nitelikli bir park burada hemşehrilerimizin hizmetine girmiş olacak. Ben tüm emeği geçen arkadaşlarıma teşekkür ediyorum.